Evet.
İzleyicimizin sorusunu not aldım. Şöyle sormuştu. Annem küs olduğum kişiyi eve sokmam diye yemin etti <clears throat> ama sonra da eve aldı. Yeminini çiğnemiş oldu. Bunun kefareti nedir?
Bu yemini bozmak lazım. Bozup kefaretini vermek lazım. Nedir kefareti nedir? 10 fakiri doyuracak. 10 fakiri doyuracak. Yani 70'er liradan ne eder?
700 lira.
700 lira eder. Ama ya bir kişi 10 gün gelip alacak ayrı ayrı günlerde ya da bir anda 10 fakire 70'er lira dağıtacağız.
Evet. Peki hocam. Selahattin Bey'in bir sorusu var. Instagram üzerinden sormuş. Evimi kiraya verdim. Bir yıllık peşin aldım. Kiracım 2 ay oturdu. Depremde ev yıkıldı. Kiracım ailesiyle vefat etti. Aldığımız 10 aylık kirayı ne yapmalıyım? Akrabalarına mı vermeliyim? Şu anda ödeyecek durumum yok. Erteleyip onların adına sadaka versem olur mu? Çaresiz kaldım.
Erteler, akrabalarını yine bilir, onlara verir inşallah akrabalarına. Akrabalarını kaybedecek olursa o zaman onun namına hayreder.
Ha bulamazsa, yani varislerini bulamazsa diyelim, onun adına sadaka verebilir.
Tabii. Tabii.
Ama şu anda durumu da yok, erteleyecek.
Evet, evet. Doğru.
Biriktirene kadar 10 aylık. Bir başka Instagram sorusu var. Biraz evvel hocam söyledi ama tekrar edelim o halde onu. Dilan Hanım diyor ki fidye, zekat, yani oruç fidyesi, zekat ve sadakayı fıtır bir kişiye mi verilir?
Yok illa bir kişi ama fitreyi de bölmemek lazım. Yani bir fitreyi bir kişiye verir. Aynı kişiye zekat da verebilirim. Veya fitreyi birine verip zekatı başkalarına veririm. Nasıl ihtiyaçlı ise durum artık fakirin ihtiyacına göre hareket etmeliyim.
Peki hocam. Bir başka soru var. Nilay Hanım soruyor bu kez de. Nişanlıyken takılan takıların zekatını vermek zorunda mıyız? Hala nişanlıyım. Resmi nikahımız henüz olmadı. Nişan takılarının zekatı ne zaman verilmeli ya da verilmeli mi?
Efendim verilip üzerinden bir yıl geçtikten sonra onların zekatı verilmeli.
Üzerinden bir yıl geçtikten sonra nisap miktarına ulaşmışsa.
Üzerinden bir yıl geçtikten sonra tabii. Evet.
Fatma Hanım'ın bir sorusu var. Bir arkadaşım var, hadislere inanmıyor. Kur'an-ı Kerim'i yeterli görüyor. Sizce bu doğru mudur? Hadislere inanmayanların durumu dinen nedir?
Bu çok yanlıştır. Rabbimiz böyle sapıklıklardan muhafaza buyursun.
Amin.
Yani sevgili Peygamberimiz hadi Kur'an'a inanırım diyor. Kur'an'ı kim getirdi? Peygamber Aleyhisselam getirdi. Rabbimiz peygamberine görev veriyor.
Bunu açıklayasın. Bu kitabı aynı zamanda demek ki açıklama görevi de onda. Yani bu arkadaşlarımız yanlış ediyorlar. Bir yerden bir şey duyup onun etki alanına giriyorlar. Ebedi hayatlarını karartıyorlar bu şekilde.
Maalesef.
Böyle olmaz. Yani şimdi bakın Kur'an-ı Kerim'de namaz kılın var, zekat verin emri var. Ama detay yok. Zekatı nasıl vereceğim? Nisap nedir? Bunlar Kur'an-ı Kerim'de yok. Namaz kılacağım ama öğleni 10 rekat şeklinde bir kayıt yok. Kur'an'da olmaz. Sabah 4 rekat öyle bir şey yok. Kur'an'da yok.
Kur'an-ı Kerim'de yer almıyor.
Kur'an'da olsa kocaman bir kitap olur. Ama bu Peygamberimiz zaten bunları bize öğretecektir. Rabbimiz öyle görev vermiştir.
Rehber.
Ya öyle. Ve men yud'illâhe ve rasûle, bakın ayeti kerime. Allah'a ve elçisine itaat edenler yok mu? Onlar Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber olacaklar. Demek ki bakın Allah'a ve Resulüne itaat edenler. Yani sadece Allah'a itaat yok, Resulüne de itaat vardır. Evet.
Hocam buyurduğunuz gibi mesela Cebrail aleyhisselam dün bahsetmiştiniz ya da önceki gün
Evet. Evet.
abdest almayı Efendimiz'e öğretiyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de onun öğrettiği şekliyle, yani şu anda abdest aldığımız şekilde yer almıyor bildiğim kadarıyla.
Tabii.
Yer almıyor değil mi abdest meselesi?
Tabii, tabii. Yani mesela abdestte elinizi yıkayın, yüzünüzü yıkayın, kollarınızı yıkayın, ayaklarınızı yıkayın var.
Farz olanlar. Ama sünnetler yok.
Yok, sünnetler yok. Tabii sünnetler yok. O detayı sevgili Peygamberimizin beyanlarından öğreniyoruz yani.
Ondan öğreniyoruz.
Evet.
Mevla razı olsun hocam.
Evet.
Amasya Merzifon bizi izliyor. Hocamıza selamlarınızı iletin diyorlar. İnşallah hayırlı Ramazanlar Amasya Merzifon. Aydın Didim'den izliyoruz. Aydın Didim'e selam edelim. Hayırlı Ramazanlar. Denizli şu anda bizi izliyormuş. Hayırlı iftarlar. Sofralarınız bereketli olsun inşallah. WhatsApp hattımıza video sorularınızı bekliyoruz. İşte o sorulardan birisi daha. Bakalım izleyicimiz ne sormuş?
Hayırlı Ramazanlar hocam. Ben Kahramanmaraş'tan depremzedeyim. Bize fitre düşer mi? Bunu aydınlatırsan çok sevinirim hocam.
Evet, Kahramanmaraş'tan
Hayır.
Evet.
depremzedeyim. Bize fitre düşer mi?
Zannederim yani vermeyi mi soruyor, almayı mı?
Almayı herhalde sor. Ya da ikisini de cevaplayalım mı hocam? Daha sağlıklı olacak.
Efendim, şimdi Allah başa vermesin ve çektiklerinin de Rabbim mükafatını versin.
Amin.
Zannederim ev, bark, mal, mülk hepsi gitmiş vaziyettedir. Öyle olunca elbette bu kardeşlerimize fıtrada, zekat da verilir. Ama benim tavsiyem zekat değil de fıtra kendileri de versin. Yani Diyeceksin ya esasen kimin vermesi vaciptir? Sadakayı fıtrı, nisap miktarı mala sahip olan. Zekattan farkı ne? Zekatta üzerinden bir yıl geçmesi lazım. Bu fıtrada bir yıl geçmesine gerek yok. O günlerde eline nisap miktarı para geçti. Fitre vermesi vaciptir. Vacip bir kulluk görevidir. Ama böyle yok da kendisi fakir, fakir olduğu halde vermeli mi? Verirse sevap kazanır. Benim anam baş göz sadakası derdi, biliyor musun?
Ya Mevla rahmet eylesin hocam.
Ya baş göz sadakası derdi.
Mekanı cennet olsun.
Yani o yüzden Müslüman olarak yaratılmış olmamızın şükran görevidir. O da nedir canım ya? Bir kişi için 70 lira Muhsin Bey yılda bir defa ya. Yılda bir defa.
Evet.
Evet. Evet.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.